Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım? Yani daha doğrusu yaptıklarımı göstereceğim sizlere. Yarın annemin yedi Haziran doğum günü. Bugün de Kurban Bayramı olduğu için evde halılar malılar yok. Şu anda olduğum odada var tabii ki arkadaşlar şu şekilde. Ama diğer bütün odalarda e, halılar malılar yok yani. Odalar böyle bomboş, her yer yankılanıyor. Umarım sesim yankılanmıyordur. Yankılanıyor gibi hissetmiyorum ama yankılanıyorsa lütfen söyleyin. Bugün bir e, anneme yaptığım hediyeleri göstereceğim. Yarın doğum günü. Şimdi arkadaşlar bir tane tütsülük yaptım. Tütsülük. Bakın böyle çok şeker oldu. Bu e, kılıf yaptım bir tane de. Bu kılıfın şeyi. Yoksa böyle tütsüye böyle bakan bir tavşan bence saçma olurdu. Çiçeğin üstünde tavşan. Hadi arı falan yapsak anlarım da. Parmağımda böyle şeker sanki tutulmuş gibi duruyor. Bu arada bu e, tavşanın adı Şeker. Ben koydum. <laughs> Buraya koyuyoruz. Tütsülük arkadaşlar. Şuraya tütsünün çubuğunu takıyorsunuz. Sanki bu böyle bir şey üflüyormuş. Ağzından bir şey üflüyormuş gibi ağzından böyle gri bir çubuk çıkıyor. Öyle bir model yaptım. Ben bunu Pinterest'te görmüştüm. Ve yapılışı aşırı kolay. Gerçekten çok kolay. Yani size yapmanızı tavsiye ederim. Hatta yapılışını bir anlatayım ben. Böyle e, top yapıyorsunuz kilden. Böyle beş tane koyuyorsunuz. beş tane yaparsanız daha güzel olur. Yani yoksa böyle sıkışık sıkışık olsun ama beşten aşağı yapamazsınız arkadaşlar. Çiçeğe benzemez yani. Sonra parmağımızla böyle bastırıyoruz o yuvarlakların ortalarına. Ve hepsine böyle teker teker bastırıyoruz. Sonra o zaten birleşmiş oluyor. Kenarlarını şöyle suyla falan düzeltin arkadaşlar şöyle. Ondan sonra ortasına bir tane yuvarlak ikili ekliyoruz böyle. Sonra kalemle şu gözlerini hallediyoruz ve e, tütsülük yapacaksanız eğer tütsünün e, ölçüsünü, yani tütsüyü buraya batırıyorsunuz, geri çıkarıyorsunuz, tütsüyü yerine koyuyorsunuz. E, bunun ölçüsünü aldığınız için kurutuyorsunuz. En son boyarsınız. Güzel olur. Yutkunuyorum. Sonra şimdi diğer yaptığım hediyeyi göstermek istiyorum. Elim bayağı bir boya oldu. Pembiş pembiş. Şuralarıma bakın ya. Her yerim boya oldu. Sırf anneme yapacağım diye. Evet gösteriyorum. Dırırın dırın. Çok aşırı tatlı bir kılıf oldu. Bu arada kurumuş böyle. E, kabartmalı gibi kurumuş. Ben böyle fırça şeyleri yapmışım. Yani parmağım kirlenmiyor bakarsanız. Siyahlar da kurumuş. Böyle çarpık <laughs> ağızlı bir şey yaptım. Burasının böyle olmasının nedeni arkadaşlar, bu minnoş tavşancık buraya böyle yapışıktı ama koptu. Ben bunu birazdan tabii ki de tekrar yapıştıracağım. Hiç böyle bırakır mıyım? Bu arada bir tane daha hediyem var. Hemen onu da göstermek istiyorum.
Arkadaşlar şöyle kapatıyorum çünkü yüzlerimiz falan görünüyor. Bu şekilde böyle pamuk şeker gibi böyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz neden bu kadar fazla hediye yaptın? Hepsinde hiçbirini almadım. Hepsi el emeğiyle yapılmış şeyler. O yüzden annemin beğeneceğine kesinlikle inanıyorum.
Neden bu kadar hediye fazla yaptın diyeceksiniz şimdi. Ben e, çünkü annem benim kendi yaptığım hediyeleri daha çok beğeniyor. Bir yerden aldığımda gene beğeniyor ama bence elimin emeğinden dolayı daha çok beğeniyor diye düşünüyorum. E, bu arada e, o peçeteli şeyi, daha doğrusu az önce gösterdiğimi peçeteden yapmıştım. Ve uçlarını sulu boyayla boyadığım için pembiş pembiş oldu. Bu arada sulu boyanın rengini ayarlamak çok zor. O kadar açık bir pembem yoktu. Ben onu kendim yapmakla uğraştım. Neyse. Ya bu tavşanlı kılıfa gerçekten çok şeker değil mi? Yarın annemin doğum günü. Ee, gene bir video gelir diye düşünüyorum. Doğum günüyle alakalı. E yani anneme pasta hazırlıyorum falan diye gelebilir. Hediyelerini paketleme videosu falan gelebilir. Zaten hediyeleri bu videoda görmüş olacaksınız. Sadece böyle kısa bir video çekmiş oldum arkadaşlar ama yine de güzel oldu. Arkadaşlar bu arada o kadar fazla hediye yaptım ki başka hediye var mıydı hatırlamıyorum. Eğer varsa getirip göstereceğim ama yok diye biliyorum. Ama arkadaşlar evin bir yerinden hediye çıkabilir. Ben genelde saklıyorum yaptığım hediyeleri de. Yok arkadaşlar, başka hediye yapmamışım. Bir bu var. Bir bu var. Bir de o gösterdiğim peçeteli şey var. Ben bu videoyu beğendim çünkü şu tavşanı yiyeceğim şimdi. Parmağıma bakar mısınız? Parmağımda duruyor resmen. Ya çok tatlı değil mi? Böyle bardak kenarına falan asılabilecek bir şey ya da böyle parmağında tutabilecek bir şey. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olan ve yorumlara e, istiyorum yazana bir tane bundan göster göndermek istiyorum. Nasıl göndereceğim e, diye sorarsanız ben bir şekilde gönderirim. Bir gün sizinle dışarıda karşılaşırız. Ben her zaman bunları yanımda taşıyayım. <laughs> Bir gün dışarıda karşılaşırız. Ben de size veririm. Gerçekten ama gerçekten eğer abone olup like atarsanız ve yorumlara yaptım yazarsanız e, size bundan bir tane veririm. Kılıf vermeyeceğim. Ben bundan vereceğim. Tavşan. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada video işlenmemiş. Bir virgül sekiz miydi beş miydi? Neydi öyle bir şey olmuş. Sizlere bu yüzden çok teşekkür ederim. Evet, şimdi ise rahatlatıcı sesler yapalım. Annemin evi süslediği şeyleri göstereceğim. Ya da boş verin, ben bu videoyu doğum günü videosu olarak çektim. Ee, bunları göstereceğim, bitecek. Hepinizi çok seviyorum. Kanala lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü e, like atıp abone olanlara bir tane bu tavşandan vereceğim. Hem like atacaksınız, hem abone olacaksınız, hem de yorumlara ben abone oldum ve like attım. Seni de çok seviyorum. Ya da kalp bırakacaksınız. Ben de tabii ki de sizlere kalp bırakacağım. Eğer imkanım olursa, yani çok abonem olsaydı sabitleyebilirdim ama maalesef öyle bir şansım olmuyor. Olmuyor. Böyle bir tavşancık vereceğim sizlere.
İlla ki vereceğim arkadaşlar. Bir şekilde vereceğim. Sizleri çok seviyorum. Kanala like atıp tekrardan abone olmayı unutmayın. Bu tavşancık için hepinizi çok seviyorum. Güle güle. Öptüm.